Bu anlamda dolar kurunu bahane edenlere söylüyorum. AK Parti 19 yıldan beri iktidardadır. Dolar kurunun nereden nereye geldiğini soranlara soruyorum, söylüyorum. Bakınız, AK Parti'den önce 19 yılda, yani 1983'ten 2002'ye kadar geçen sürede 83'te 220 lira olan dolar 2002 yılında 1 milyon 680 bin liraya çıkmış. Kaç kat artmış? 6680 kat dolarda bir artış meydana gelmiş. Şu anda hamdolsun 2002'den bugüne ulaşımda, sağlıkta, eğitimde, havacılıkta, her alanda yatırımlar yapmış, sanayi ülkesi haline gelmiş, 35 milyar dolarlık ihracatını 210 milyar doların üzerine çıkarmış bir Türkiye, evet, dolardaki değer kaybını tam 1000 kat aşağıya çekmek suretiyle 20 yıla baktığımızda sadece 6 kat bir artış söz konusu. Demek oluyor ki ortada bir kazanım var. Demek oluyor ki ortada Türkiye'nin istikrarı söz konusu. Bakınız, dolar kuruyla ilgili, doların değeriyle ilgili acaba Japonya bir değerlendirme, bir mukayese yapıyor mu? Acaba Japon ekonomisi yahu nasıl başarısız bir ekonomiyiz diyerek 114 lira olan yen dolar kurunu göstererek kendi ekonomilerini değerlendiriliyor mu?